İçişleri Bakanlığı Emniyet ekiplerince Konya ve Mersin'de düzenlenen operasyonlarda 5 milyon 212 bin litre kaçak akaryakıtın ele geçirildiğini açıkladı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü KOM Daire Başkanlığı ekipleri Konya ve Mersin'deki operasyonlarda 5 milyon 212 bin litre kaçak akaryakıt ele geçirdi. Ele geçirilen akaryakıt tek seferde elde edilen kaçak akaryakıt miktarı olarak kayıtlara geçti. Açıklamada, ele geçirilen kaçak akaryakıt miktarı kolluk kuvvetlerinin tek seferde yaptığı en yüksek yakalama olarak kayıtlara geçti. Cumhuriyet tarihinin en önemli akaryakıt kaçakçılığı operasyonunun ayrıntıları şöyle gelişti. KOM Daire Başkanlığı'nca yapılan analiz çalışmaları sonucu elde edilen bilgiler Konya KOM Şube Müdürlüğü'ne iletildi. Akabinde bir kuruluş tarafından satın alınan akaryakıtın teslimi esnasında Konya KOM Şube Müdürlüğü'nce gerçekleştirilen operasyonlarda dağıtıcı lisanslı firmaya ait tankerden 12.000 litre kaçak akaryakıt ele geçirildi. Ele geçirilen kaçak akaryakıtın söz konusu dağıtıcı firmaya ait Mersin ilinde bulunan bir dolum tesisinden yüklendiği tespit edildi. Mersin Kom Şube Müdürlüğü'nce söz konusu depolama tesisine yapılan aramada 5,2 milyon litre kaçak akaryakıt ele geçirildi. Konya ve Mersin ilindeki akaryakıt kaçakçılığı olaylarında yakalanan 3 şüpheli hakkında adli işlem başlatıldığı ifadelerine yer verildi.